Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve bizi çevrenize önermeyi unutmayın. Yumurta, içerdiği zengin besin değerleriyle tam bir protein ve vitamin kaynağıdır. Hem yumurta akı hem de yumurta sarısı farklı besin profillerine sahip olup birlikte tüketildiğinde vücuda çok yönlü faydalar sağlar. Yumurta, özellikle B2 riboflavin, B12, D ve A vitaminleri açısından oldukça zengindir. Ayrıca selenyum, fosfor, kolin, demir ve çinko gibi önemli mineralleri de barındırır. Vücudun kendi başına üretemediği ve besinlerden alması gereken esansiyel amino asitlerin hepsini içerdiği için örnek protein kaynağı olarak kabul edilir. Yumurta akı, yağ ve kolesterol içermez. Yüksek oranda protein, B vitaminleri ve kalsiyum içerir. Sporcular ve diyet yapanlar tarafından sıkça tercih edilir. Yumurta sarısı ise yağ, kolesterol, vitamin ve mineral açısından daha zengindir. Özellikle A, D, E ve K vitaminleri, kolin ve göz sağlığı için hayati öneme sahip olan lutein ve zeaksantin gibi antioksidanları bolca bulundurur. Yumurta tüketmenin sağlığa faydaları şunlardır. Yüksek kaliteli protein içeriği sayesinde kas dokusunun oluşumunu ve onarımını destekler. Özellikle sporcular için kas protein sentezini artıran lösin amino asidinin iyi bir kaynağıdır. Yumurta, beyin fonksiyonları için hayati bir besin olan kolin açısından en zengin gıdalardan biridir. Hafızayı güçlendirmeye, beyin gelişimini desteklemeye ve felç riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Yüksek protein içeriği sayesinde uzun süre tokluk hissi verir, bu da gün içinde daha az kalori almanıza yardımcı olur ve kilo yönetimine katkıda bulunur. Yumurtanın sarısı, yaşa bağlı görme kaybı ve katarakt riskini azaltan lutein ve zeaksantin gibi güçlü antioksidanları içerir. Ayrıca göz sağlığı için gerekli olan A vitaminini de bolca barındırır. Yumurta, kalsiyum emilimi için elzem olan ve doğal yollarla az bulunan D vitaminini içeren nadir besinlerden biridir. Bu sayede kemik sağlığını destekler ve kemik erimesi riskini azaltır. İçerdiği vitamin, mineral ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu hastalıklara karşı korur. Yumurtanın kolesterol içeriği yıllarca yanlış anlaşılmalara yol açmıştır. Ancak araştırmalar besinlerden alınan kolesterolün kan kolesterol seviyesini çoğu sağlıklı insanda önemli ölçüde etkilemediğini göstermektedir. Bu nedenle sağlıklı bireylerin günde 1-2 adet yumurta tüketmesi genellikle güvenli ve faydalıdır. Yine de kolesterol sorunu olan kişilerin doktorlarına danışarak tüketim miktarlarını ayarlamaları önemlidir.